O tepki nasıl bastırılır? Onun bilgi ve belgesini mi paylaşacak? Yani halkı nasıl bastırırız, halkı nasıl sustururuz? Neyin bilgi ve belgesini paylaşacak?
Kürsü TV ekranlarından herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü programında bu haftaki konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı. Abdurrahim Bey, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de. Abdurrahim Bey, size ülkemizin şu an ve gelecekte de olabilecek bir sorununu sormak istiyorum. Göçmen politikasını sormak istiyorum size.
Göçmen politikasıyla ilgili benim eskiden beri bir kanaatim var. Göçmen politikasının Türkiye'de yanlış bir politika olduğunu, hatta kasıtlı yapıldığı, yani bu kadar göçmenin Türkiye'ye getirilmesinin bir kastı var, bir sebebi, hikmeti var. Bu normal bir hareket değil, bu planlı bir iştir diye düşünüyorum. Ne kastı var? Türkiye'nin demografik yapısını değiştirmeye yönelik bir kasıt var. Hiçbir memlekette, hiçbir yerde bu kadar göçmen bulunmuyor. Dolayısıyla bu Türkiye'de olağan bir hal değil, olması gereken bir hal değil. Her ne kadar ensar muhacir tabiriyle Türkiye'de yutturulmaya, izah edilmeye çalışılsa da bu böyle ensar muhacir tabiriyle izah edilecek basit bir politika değil. Nitekim sıkıntılarını yıllardır yaşıyoruz. Harcadığımız ciddi paralar var. Sırf o da değil, bunların ülkemize uyumları tam sağlanamadığı için ciddi olaylara da vesile oluyor. Nitekim münferit olmayan birden fazla birçok olaylar var. Çünkü bu insanlar Türkiye'ye gelirken başka memleketlerde olduğu gibi incelenerek, kayıtlarına bakılarak, bir ön incelemeden geçirilerek, alıştırılarak, bir intisap dönemi geçirilerek, bir alıştırma dönemi geçirilerek Türkiye'ye alınmış olan insanlar değil. Kapılar açıldı, her taraftan doldu. Özellikle Suriye göçmenleriyle ilgili söylüyorum. Sonra Afganlarla ilgili hemen hemen benzer bir durum yaşadık maalesef. Birçok göçmen geldi ve Türkiye'ye yerleşti. Şu anda milyonların üzerinde Suriye ve Afgan göçmenlerimiz var. Dolayısıyla bu doğru bir politika değildi. Türkiye'yi kısa dönemde ve uzun dönemde de ciddi sıkıntıya sokacak olan bir politika. Ne yapılması gerekir? Siyasiler bu noktada maalesef ittifak edebilmiş değiller. İktidar özellikle bunların Türkiye'de kalması gerektiği noktasında, alışmaları gerektiği noktasında, Türkiye'ye uyum sağlamaları noktasında bir gayret içinde. Muhalefette ise herkes değişik seviyelerde olsa da herkes dönmeleri gerektiği kanaatinde, memleketlerine gönderilmeleri gerektiği kanaatinde ve muhalefetten de muhalefetler çeşit çeşit seviyelerde. Bazı muhalefet partilerinin liderleri adeta bütün politikalarını göçmenler üzerine yoğunlaştırmış gibi. Çok da haksız değiller, açık söyleyeyim ben. Yani evet, uluslararası hukuk kriterleri, insan hakları, temel ve hürriyetler, göçmenlerin hakları ile ilgili bu noktada mücadele ederken bu haklara da bu hukuklara da dikkat etmek lazım. Uluslararası kriterlere dikkat etmek lazım. Ama hiçbir memlekette bu kadar göçmenin getirilip de yük olarak insanların sırtına bağlandığı görülmediği için muhalefetteki her türlü muhalefetin de ben doğru olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bunların ben de memleketlerine gönderilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bu kadar insanı uyumla, bu kadar insanı alıştırmakla, bu kadar insanı eğitmekle bu memlekette hazmedilir hale getirebileceğimizi ben zannetmiyorum şahsen.
Dediğiniz gibi yapılan araştırmalara göre nüfusumuzun 8'de birine yaklaşık bir oranda mülteci barındırıyoruz.
Evet.
Ve gerçekten bir Avrupa ülkesine göre oldukça yüksek bir rakam.
Doğru. Hemen hemen bazı Avrupa ülkelerinin nüfusu kadar göçmen var bizde. Dolayısıyla bu çekilebilir, altından kalkılabilir bir yük değil. Bunun bir an önce bundan kurtulmak için ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor bence.
Hocam size Suriye ve Afgan uyruklu göçmenlerin Türkiye'de çeteleşmesi ve gruplaşmasını soracağım. Bu Türk halkını, Türkiye'de yaşayan insanları ne durumda etkiler?
Evet. Şimdi Türkiye'de çeteleşmeleri ve gruplaşmaları görülüyor zaten şu anda. Yani yavaş yavaş başladı. Çünkü aynı yerde oturuyorlar, aynı zemini paylaşıyorlar, aynı havayı teneffüs ediyorlar. Dolayısıyla gruplaşmaları ve çeteleşmeleri olağan. Bundan kaçmak mümkün değil. Bunun her açıdan da sosyal açıdan, suç hukuku açısından özellikle de problemlere sebep olacağı da ortada. Çünkü göçmenler şöyle yapılmalıydı. Türkiye'nin her noktasına hazmedilecek kadar dağıtılmalı, bir eğitimden geçilmeli, ön bir araştırmadan, incelemeden geçirilmeli, her noktasına dağıtılmalı ve hazmedilebilir. Toplumun içinde tabiri caizse eriyebilir, yutulabilir, alıştırılabilir, toplumun demografik yapısına uyabilir hale getirilmesi lazımdı. Biz bunu yapmadık, aldık. Özellikle bazı şehirlerin o şehrin nüfusundan daha çok göçmen yerleşmesine vesile oldu. Yani dolayısıyla çeteleşmeleri, bunların örgütlü yapı halinde hareket etmeleri muhakkak. Ve bu ileride de daha çok olacak diye korkuyorum yani. Şimdi daha az, ileride daha çok olacak diye düşünüyorum. Türkiye'ye alıştıkça, Hukuki varlık kazandıkça, belki vatandaşlık kazandıkça bu yapılaşmaların daha çok olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye'nin istikbali açısından sağlıklı olmayan bir durum, sıhhatli olmayan bir durum.
Hocam çok haklısınız gerçekten. Ceza hukuku konusunu zaten siz daha iyi değerlendirirsiniz.
Evet. Suç hukuku açısından ciddi tehlike arz ediyor diye düşünüyorum. Çünkü bakın biz bunları alırken, gelirken hangi gruba mensuplardı? Suriye'de, Afganistan'da, şurada burada hangi örgüte mensuplardı? Sabıkaları neydi, geçmişi neydi onlara bakamadık. Geleni içeriye dahil ettik. Dolayısıyla bunların kendilerine mahsus eski bir yapıya yönelmeleri de mümkün ve yeni yeni yapılar oluşturmaları da mümkün. Dolayısıyla her açıdan sıkıntılı bir halleri var.
Abdurrahim Bey, size şimdi Kazakistan'da çıkan iç savaş hakkında bazı sorular sormak istiyorum. Halk gelen zamlar üzerine protesto yürüyüşlerine başlamıştı. Fakat beklenmedik bir şekilde tepkiler çığ gibi büyüdü ve hükümeti sarsacak duruma geldi. İktidar sahibi Tokayev içinde bulunmuş öldüğü Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden destek aldı ve buna en çok da yaklaşık 4000 askeriyle Rusya katıldı. Rusya'nın buradaki politikası sizce nedir?
Rusya kendine yakın duran Kazakistan gibi devletleri kaybetmek istemiyor. Dolayısıyla herhangi bir iç güvenlikle ilgili sıkıntı olduğu zaman talepte bulunursa derhal yardımcı olmak istiyor. Çünkü onların üzerindeki o tam olmasa da hayali bir hakimiyeti var. Onu kaybetmek istemiyor. Dolayısıyla herhangi bir talep olduğu zaman o talepleri karşılıyor. Bu bir. İkincisi, Kazakistan gibi memleketlerde maalesef demokratik kuralların tam sağlanmadığını, tam oturmadığını görüyoruz. Dolayısıyla halkın tepkisi ne kadar haklı, ne kadar demokratik kurallara uygun, ne kadar doğru ve nerede durması gerekir filan diye o noktada ciddi tereddütlerimiz var. Evvela halkın bu tarz şeylerde tepki göstermesi hukuken haklıdır, tepki gösterebilir. Dolayısıyla tepki gösteren halka ihtar etmeksizin ateş açmak doğru değil. Dolayısıyla bu tarz baskılar doğru değil ve demokratik kurallara da uygun değil. Onun için Kazakistan'da meydana gelen bu olaylar üzdü beni açıkçası. Ama olayların bastırılma şekline ilişkin bu tarz müdahale de beni daha çok üzdü. Çünkü Neticede bu devletler demokratik kuralları yerleştirmeye çalışan, demokratik kurallarla idare etmeye çalışan, demokratik kurallara kendilerini ve milletlerini, devletlerini ve milletlerini yatkınlaştırmaya çalışan devletler. Onun için bu tarz müdahaleler bu kuralların daha da uzaklaşmasına, demokratik kuralların ortadan kalkmasına vesile. Onun için uygun bulmuyorum, yanlış buluyorum ama maalesef bunlar oluyor.
Sizce Türkiye bu konuyla ilgili geç kaldı mı ya da ne yapmalıdır?
Türkiye bir açıklama yaptı. Malum şöyle dedi: gerekli bilgi ve tecrübemizi paylaşabiliriz. Fakat ne bilgi ve tecrübesi, yani baskınlara karşı Türkiye'nin evet yıllardan beri bir devlet tecrübesi var. Ne de bilgi ve tecrübesini paylaşacak yani, o da komik bir şey. Yani halkın işte tepki göstermesine karşı o tepki nasıl bastırılır, onun bilgi ve belgesini mi paylaşacak? Yani halkı nasıl bastırırız, halkı nasıl sustururuz, neyin bilgi ve belgesini paylaşacak? Dolayısıyla demokratik bir hakkı kullanıyor ise halk, ne yardımı alacaksınız siz dışarıdan? Niye bir yardım alacaksınız? Ve buna başka devletler nasıl yardımcı olacak? Niye yardımcı olacaklar? Onun için bence yapılabilecek olan bir şey yok. Kazakistan halkının kanuni hakkı bu, tepki göstermesi. O kanuni hakkını da usulüne uygun kullanıyorsa iktidarın buna tahammül etmesi lazım.
Hocam sizin demokratik anlayışınıza göre halklar istedikleri protestoyu yapabilirler, başka ülkelerde buna karışmaya hakları yoktur.
Yapabilirler. Müdahale etme hakları yoktur, evet.
Çok iyi hocam. Çok teşekkür ediyorum görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Siyaset Kürsüsü programımızdan bu haftalık bu kadar. Abdurrahim Bey'e bize katıldığı için teşekkür ediyoruz. Başka bir programımızda görüşmek dileğiyle. İyi günler.